Mum yakarız.
Başka yani bir şey yapmaz mısınız?
Kibrit, mum.
Aktivite olarak.
Yani.
Gece evde gidince ne yaparız? Ayın ışığına bakar yatarız.
He.
Ay ışığına bakıp uyurum aynı.
Vallahi ne yaparız? Otururuz şeyde, balkonda etrafı seyrederiz.
Genellikle ev içinde dolaşıyorum. Ya da dışarı çıkıyorum.
Gece kesilse?
Gece kesilse mecbur uyumak zorunda kalıyorum.
Çıldırıyorum.
Çıldırıyorsunuz.
Bir dakika dinle ya. Abi çıldıracağım, bir saniye dinle ya, bir saniye.
Mum yakıyoruz. Hadi hadi. Sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz.
Valla çocuklar varken çocuklarla ilgilenirdim ama şimdi Edi ile Düdü yalnızım.
Büdü, o Büdü.
Ne var?
Bir dakika lütfen.
Aa, Edi söyle ne var?
Baksana Büdü, iki dilim elmalı pastam var Büdü. Bir dilimini sana vereyim mi?
Karagöz oyun oynardık. Ola derdik ki misafir geldi mi derdik ki şey sen ses ver. Sana kimse vurmasın. O da ses verdik şans değene yapıştırırdık o misafire. Ola biliyor ben ses verdik şans bana vuruyorlar bunlar. Allah Allah.
Mum yakarız.
Mum yakarız.
Adalete mum diktim, gençliğimi bitirdi. Kardeş ortamı madde gibi hayatıma girdi. Yıkılmadım ayaktayım, anam babam sağ olsun. Dost görünen düşmanlara benden selamlar olsun.
Gecenin ışığına bakarız böyle camları perdeleri iteriz.
Gecenin
Ay ışığını seyrederiz, yıldızları.
Bir düşünmem lazım. Gölge oyunu oynayabiliriz.
Mum
ışığında gölge oyunu oynarız.
Duvarda el oyunu oynarız.
El oyunu.
Evet, sohbet ederiz. Eski anılarımızı anlatırız.
Teşekkür ederim.
Hikayeleri anlatırız.
Ne yaparız? Mum ışığında kitap okumaya çalışırız.
Oh.
Eşim yanımdaysa sohbet etmeye çalışırız.
Bak, mum ışığında kitap.
Ya başka ne yapabiliriz?
Oturup çocuklarla sohbet ederiz.
Sılayı keselim.
Biliyordum böyle olacağını.
Telefonla oyalanıyoruz yani.
Telefonla.
<laughs>
Vur kafayı yatarım, ne yaparım?
Uyurum.
Geceleri elektrik gittiğinde mum yakarım. Uyurum.
Yatarız. Evde mum varsa mum yakarım. Mum yoksa arkadaşın dediği gibi vurur kafayı yatarım.
Telefonumun şarjı bitmesin diye ekran parlaklığını kısıyorum önce.
Vallahi evde ilk başta yani bir lamba falan varsa elektrikli onu arıyorum.
Elektrik.
Tamam. Başka?
İşte mum falan, ondan sonra işte tüm aile konseyleri. Salonda toplanıp artık çekirdek eşliğinde muhabbet.
Beyler, uzun bir ayrılıktan sonra yeniden bir araya geliyoruz. Erken kondu sürecinde vitrindekiler tespit edildi. Çok kan kaybettik ama yine de ayaktayız.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun.